Türkiye'nin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet.net'in katkılarıyla. Ses, görüntü akıyor. Selam dostlar, ben Ahmet Kaçar. Bildiğiniz gibi yeni serilere başlıyorduk. Bunlardan bir tanesi de şehirden köye kaçış serisi. Şimdi köy tarafındaki arsamızda bildiğiniz gibi düzenleme yapıyorduk. Orayı temizliyorduk ve bir bahçeye dönüştürecektik. Hatta bungalov ev veya geodesic dome kubbe yerleştirecektik. Şimdi onun ikinci günündeyiz. Birincisini izlemeyenler varsa şuradan izleyebilirsiniz. Şimdi sıkı bir çalışma bizi bekliyor. Hem temizlik yapacağız hem de oradaki çalıların fazlalıklarını yakacağız. Evet, özellikle bizi evde izleyenler çayını kahvesini hazırlasın. Şimdi yola koyuluyoruz bakalım. Evet dostlar, yine tilkinin dönüp dolaşacağı yer Kürkçü dükkanı. Yine geldik bahçeye. Şimdi temizlik yapmaya devam edeceğiz. Bir önceki videomuzda hatırlıyorsanız en son geceye kadar kalmıştık. Hatta şöyle ateş yakma alanımızı göstereyim size. Şimdi biraz daha toparladık yine gelir gelmez. Burada yaklaşık yarım metre kalınlığında köz vardı ve sönmesi çok zordu. Dolayısıyla biz de o sönene kadar yangın riski oluşmasın diye geceye kadar burada bekledik. Şuraya ateşimizi kurduğumuz yerin ateş başında savanımızı serdik. Çok güzel bir geceydi. Şöyle yıldızlar komple Samanyolu olduğu gibi burada net bir şekilde görünüyor. Hiçbir şekilde şehir ışıkları parazit olmadığı için. Erdem Efendi'ye bu sefer biz salıncak kurduk şöyle. Canı sıkılmasın diye. Hem bize yardım ediyor. Yine piknik soframız burada. Bir de şeyden bahsedeyim. Şimdi genelde yabancıların birçoğunun kanalını izlediğimiz zaman hepsinin bir garajı var ve aletleri var. Her türlü aleti var. Kendi evlerinde bir şeyler yapıyor. Benim de en çok örnek aldığım insanlar genelde o tip insanlar. Çünkü her erkeğin evinde bir sürü ekipman olması gerekiyor. Şöyle baktığınız zaman biz de yavaş yavaş ekipmanlarımızı toparlıyoruz. Çünkü gerçekten çok güzel bir söz var. Alet işler, el övünür. Ve bunlar olmadan işimiz çok çok uzuyor. Ve özellikle de Çin malı ürünlerin piyasaya girmesiyle bu kadar ucuzlamışken her şeyden herkesin evinde mutlaka olması gerekiyor. Şimdi size geceleyin İş bitimi gösterebilmiştim. Eski hali, yeni hali görüntülerini. Şöyle yeni halini temizlediğimiz alanda şöyle göstereyim size. Burada kanguru faresinin yuvası vardı. O yüzden ellememiştik. Hala da ellemiyoruz. Hani ne olur ne olmaz, hayvanlar rahatsız olmasın, ürkmesin diye. Şöyle burada kalın odunlar var. Bunlar çalı değil. Üstlerini gizlemek için çalınmasın diye yaptık böyle. Şöyle. Şimdi şurada biraz çalı kalmış yakmadığımız. Şimdi şuralar temizlenecek. Böyle yukarıdan aşağı doğru ilerleyeceğiz. Buralar komple temizlenecek. Şimdi biz yine işe koyuluyoruz. Kesmeye ve yakmaya devam. Görüşürüz. Bayağı bir temizlik yaptık. Size şöyle göstereyim önceki hali ve şimdiki hali diye. Yani şuralardaydı. Şöyle boydan boya götürdük. Özellikle kepçe çalışmasından önce bu şekilde yapıyoruz ki kepçenin hem ücreti çok arttı şu an, saatlik ücreti. Biz böyle yapmamış olsak kepçe oradan oraya aktarmak zorunda kalacak bu çalıların hepsini ve koyabileceğimiz bir depolama alanı yok. Zaten koyabilecek olsak bir yere çoktan gübre yapar olurduk yani bunları kesmek zorunda kalmazdık. Şu şekilde gövdeleri kalıyor. Bunları da köklerini çektireceğiz kepçeyle. Yani burası dümdüz olacak. Kayalarda bina yapacak olursak buraya onların altında temel olarak kullanırız. Çok güzel olur, sağlam olur. Şu şekilde harap dediğimiz minik minik zeytin veren zeytinler de var burada. Gördüğünüz gibi. Hala da dökmemiş bunlar. Şimdi hiç ellemiyoruz bunları kurtlar kuşlar yesin diye.
Bu ağacı da şöyle gövdeden vurup kalem aşısı yapmayı düşünüyoruz. Sarı ulak denen bir tür var. Onunla. Şurada da var aynı şekilde. Bunlar zaten kökünden alınamaz. Şu da alınamaz. Ama şu şekilde daha önceden dikilen ağaçlar var şunlar. Onları kökünden söküp daha düzenli, daha nizami olarak kenarlara dikmeyi planlıyoruz. Keçi boynuzu vesaire de dikeceğiz. Sonra ortalarda özellikle sebzevari böyle mevsimlik şeyler yetiştirmeyi planlıyoruz. Bir de bakarsanız balık havuzu yaparız. Burada su var çünkü. Keşbükü Irmağı'ndan getirilen sular var. Orada hem nehir suyu olduğu için çok daha sağlıklı, oksijen miktarı da çok fazladır yeraltı suyuna göre. Hem de burada o suyu gübreli su olarak sulamada da kullanabiliriz tarımda. Şimdi buralara devam ediyoruz bakalım. Şöyle oradan devam edeceğiz. Buradan ben de bir taraftan buradan başlarım. Eşim diğer tarafı yaparken en azından biraz daha hızlı ilerleyelim. Evet, devam bakalım, görüşürüz. Ha, dur, en önemli şeyi unutuyorduk ya. Şimdi genelde yeşil ağaçlar yanmaz diye düşünülür değil mi? Bakın size bir ses dinleteceğim şimdi. Ya bildiğin şey gibi. Havai fişek patlıyor gibi. Acayip bir ses çıkartıyor. Şu şekilde. Bakın şimdi bu yeşil ağaçlar nasıl yanacak, çalılar. Özellikle çalı grubu. Önce şunları atalım. Önceden kalanları. Ya şu kadar ağaç, ateşe bile yaklaşamıyoruz. Şu anda şu ateşe bile yaklaşılamıyor. Şimdi büyük olanları atıyorum. Yeşil olmasına bakmayın, acayip yanıyor.
Şuraya kadardı. Çalılar, bu bölgeyi bitirdik şimdi birkaç saat içerisinde. Evet, şimdi size özellikle bu yol cephesini hiç göstermemiştim. Drone görüntüleriyle havadan görünebiliyor. Burada ne gibi çalılar vardı ama bir de bu açıdan göstermek istedim. Normalde şuraya kadar, yani buraya kadar komple burası çalıydı böyle. Ya bu alanı bile temizlememiz 1,5 günümüzü aldı. Yani çok acayip bir çalı var. Ve çalıları kesmek çok da zor çünkü çok dikenli. Şu şekilde harap dediğimiz zeytin türleri de var içerisinde kendiliğinden bitmiş olan. Şimdi şurayı da göstereyim şöyle. Buraların hepsi yakılacak. Kesilip. O diğer bahsettiğim çalılar şunlar işte, komşuların da attıkları. Yani atmamak gerekiyor ama işte bakmayınca insanlar da nasıl olsa bakılmıyor diye buraya eklemeye devam ediyor. Şimdi burayı biraz daha açtıktan sonra aslında tek parçada yakabiliriz belki. Çok tehlikeli olsa da. Ama en büyük korkumuz aslında yangının sıçraması da değil. Yani içeride bir sürü canlı da olabilir. Bu yüzden kontrol ede ede yakıyoruz ki canlılar da yanmasın. Can candır sonuçta. Büyüklük, insan, hayvan fark etmez. Şöyle buralar komple temizlenecek. Bakalım daha ne kadar sürecek burası. Şunlar da bizim kestiklerimizden. Şu ağaçtan çıkanlar. Burada bildiğin farklı bir tabiat var resmen. Şuraya bakın. Da garip bir ses geliyor. İçeride bir canlı varmış gibi. Evet, şu şekilde. Buralar tertemiz olacak. Sonra etrafını çevirmeyi de düşünüyoruz kısmet olursa. Buranın. Şimdi şu kurulardan da yavaş yavaş almaya devam edelim. En azından orada biraz azalsın. Şuralar azalacak. Evet.
Bakın şurada bir detay gördüm dostlar. Ya bir insan ister doğaya ister başkasının bahçesine fark etmez. Bu tip şeyler atmamalı. Yani ayran kutuları. Bakın şurada bir naylon var. Muhtemelen naylonu elime alacağım. Paramparça olacak bak. Bak görüyor musunuz bak. Sim gibi dökülüyor. Şimdi bunlar mikroplast diye geçiyor doğada. Bakın orada ilaç depo şeyleri var, şişeleri. Zirai ilaç şişeleri. Şimdi bu mikroplastlar okyanuslara, denizlere gittiği zaman bazı adacıklar bile oluşturuyor. Uydu daha bile yer değiştiren adacıklar var. Bunları işte balıklar yiyor, başka şeyler yiyor. Şurada size bir şey gösterecektim. Sonra doğaya zarar veriyoruz işte. Heh, şu. Bakın buranın ne kadar eski olduğunu gösterebilmek adına söylüyorum bunu. Çocuklardan uzak tutunuz. Amino 1 diye bir zirai ilaç. Muhtemelen çocuklardan uzak tutun dediklerine göre. Yani çok eski görünüyor. Ambalaj şekli de, reklam tasarımı da. Ünver zirai ilaçmış. Şurada sanki bir tarih var gibi ama paslanmış. Sabah erken saatlerde veya akşam üzeri yapılmalıdır diyor. Zirai ilaç. Şöyle. Belki yaşlardan bunları bilen biliyordur. Bunu şuradan bulduk mesela. Belki 20-25 yıldır buradadır. Belki de çok daha fazla süredir. Bunları da şöyle metalleri koyuyoruz ki hurdacı gelirse alsın buradan. Evet. Çekimlere devam. Görüşürüz. Biraz keyif almak lazım aslında yaptığımız işten de. Bu yüzden pikniksiz bir iş yapmıyoruz biz. Şu an kameraya örümcek geliyor bu arada.
Yakından gel.
Tamam.
Şimdi uzaklaş. Tamam.
Malkoçoğlu gibi adam ya. Süpersin.
Bay bay. Şimdi biz taşınıyoruz.
Hadi bakalım. Yine tam gübrelik dallar çıktı fakat hiç dal öğütücü sponsoru bulamadığımız için maalesef bir iki firmaya yazdım. Sizler kanala henüz yeterince destek olmadığınız için maalesef abone sayısına bakıyorlar sponsorlukta ve bundan dolayı da sponsor olmadılar dal öğütücüye. Yani bunlar gübre olmuyorsa bunun müsebbibi sizsiniz dostlar. Bu yüzden lütfen kanala abone olun, bildirimleri açın, beğenin, paylaşın, bir şeyler yapın. Burada çok güzel projeler gerçekleştireceğiz. Hep birlikte yapacağız bunları. Gördüğünüz gibi çok fazla dal var yine.
Çok fazla. Ağaç motoruyla el atana kadar şurada gördüğünüz şunlar var ya, şunlar. Size o bahsettiğim dikenli sarmaşık çok illet bir şey ve ağaçları öyle bir sarmış ki yani şu bir tane dalı çekebilmek için baya baya uğraşıyoruz normal dallardan. Şunda mesela hiç sarmaşık yoktu. Bunlardan çok daha büyük dal olmasına rağmen tek başıma çok rahatlıkla çekebildim. Şurada da göstereyim hatta onları. Bakın. Bir de bir baş ağrısı tuttu niyeyse. Ondan dolayı belli aralıklarla ara vermek durumunda kaldım. Buralar olduğu gibi sarmaşık şunlar. Yani gördüğünüz gibi ağaçları öyle bir sarmış ki şunlar da aynı şekilde. Bunlar bir kısmı kurumuş yalnız. Çok berbat bir şey yani çekemiyorsunuz. Bir tane dalı bile çekemiyorsunuz. Öyle bir durumda. Şura gibi mesela. Oraya da nasıl geçeceğiz? Şurası gibi. Şurası. <coughs> Bakın şurada hala var bayağı bir. Evet. Şöyle eski halini yeni halini şuraya da gösterelim. Hatırlıyorsanız burası şuraya kadar doluydu komple böyle. Bakın burayı komple açtık. Kocaman. Ve size bir teknikten bahsedeyim. Şimdi bildiğiniz gibi şurada bir sürü gövde vardı. Aynı şunlar gibi. Bunların yeniden çıkmasını istemiyorsanız orada ateş yakabilirsiniz. Bu yüzden şuradaki kökler de yansın diye. Çünkü burada kepçe çalıştıracağız. Hani bunları kökleyeceğiz ama köklerini çıkartacağız kepçeyle. Yine de biraz daha kolaylık olsun diye burada da ateş yaktım şuranın aksine. Bir yandan da buradaki çalıları oraya taşımak da zaman kaybettiriyor bize. Oralarda da yakabiliriz belki eğer çalılık varsa, gövdeleri de yansın diye. Bir tane de şurada yaptım aynı şekilde. Gördüğünüz gibi buralar da temizlendi. Şöyle. Bir de şuradan başlayayım. Burası şuraya kadar. Şuraya kadar çalılıktı. Çok yorucu fakat sonucu gördükçe insana haz veren bir iş. Yani tatmin oluyorsunuz en azından. Şu şekilde. Bahçe çok daha geniş görünüyor şu an. Artık şu kısımlar kaldı. Birkaç çalışma gününde buralarda gidecek. Bu arada gün içerisinde zaman kaybetmemizin sebeplerinden bir kısmı da buradaki kuru dallardan da ara ara yaktım ki diğer yaş dalları da rahatlıkla yakabileyim. Buralardan da götürdüm yani fark edeceğiniz gibi.
Şu an şu ağacın oradayız. Arka tarafta şurada bir ağaç görünüyor, görüyorsunuz. Onun hemen yan tarafındayız. Yine biraz var. Muhtemelen 3 gün sürer gibi. Kepçe çalıştırma, işte tarlayı sürme ve buraya bir şeyler ekme, işte etrafını çevirme vesaire derken. Hatta kepçe çalıştırdığımız zaman yani kafama yatıyor gibi sanki buraya hem yavru sazan sağımı yapabileceğimiz şekilde hem de sazan yetiştirebileceğim ve kendi ihtiyacımızı karşılayacak şekilde bir havuz yapma planım var. İnşallah bunları hep birlikte an be an takip edebiliriz. Yorucu bir gündü ama şu açıklığı gördüğümüz zaman çok acayip mutlu eden bir iş. Bu arada kanguru farelerin yuvasını hala bozmadık.
Askerler
Şu şekilde bu açıdan da göstereyim hatta. Şöyle.
yüreğimde yaşamıyor. Askerler öldü. Yüreğimde
Bu arada dostlar, gördüğünüz gibi burada bazı çalılıkları bıraktık. Bunun ne olduğunu belki bilen biliyordur ama ben şöyle dalından göstereyim size. Ha, şurada görünüyor gibi sanki. Bunlar yeşil ağaç hala. Bu gördüğünüz ağaç sumak. Sumak ağacı. Geçen yıl buradan sumak topladık. Bunları da tamamen yok etmeyeceğiz. Kepçe geldiği zaman şuradan yapraklarını görebilirsiniz. Şu şekilde yaprakları var. Şöyle. Hatta şurada da seneye vereceği tomurcuklar var galiba. Aynen. Taze. Taze filizleri. Şimdi bunları kepçeyle düzgün bir yere köklerine zarar vermeden çıkartıp hatta havai daldırma dediğimiz bir yöntem var. Onu yapıp biraz daha çoğaltmayı planlıyoruz. Çünkü sumak da çok sağlıklı ve faydalı bir bitki. Kendi sumağımızı buradan yetiştirebiliriz. Şundan bayağı bir topladık geçen yıl. Bahçenin şu anki hali şöyle.
Bunlar bir sonraki gelişte yanacak muhtemelen. Şu kalın olan kısımlarını alacağız. Çalılık bölgelerini yakacağız. Bunlar da semaver ve fırın odunu olacak. İnşallah. Bu zeytinleri de sökeceğiz. Kepçe geldiğinde yine köklerine zarar vermeden. Şöyle bahçenin kenar kısımlarını komşuya zarar vermeyecek şekilde ekimini yapacağız. Ya bu orta tamamen boş olacak. Özel projelerimiz için. Şu aşağılar da aynı şekilde. Özel projeler burada olacak. Özellikle bura tamamen tamamlandıktan sonra bitki yataklarını yaptıktan veya sebze yatağı, toprak yatağı, artık birçok ismi var. Onları yaptıktan sonra, ekimlerimizi yaptıktan sonra drone da kaldıracağız. Eski hali ve yeni hali. Atalarımızın ne kadar doğru söylediğini anlamış olacağız. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olurmuş. Bugünlük bizden bu kadar dostlar. Ben kaçar, Ahmet kaçar. Hatta biz kaçar. Kendinize iyi bakın. El sallayın. Erdem el salla babacığım.
Piu piu piu.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Piu.